This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Evet arkadaşlar, fark ettiyseniz artık şöyle bir şey karar verdim. Ne zaman video atacağım, ne zaman video gelecek, bunlara karar verdim. Öncelikle arkadaşlar ne zaman video gelecek onu size göstereyim. Şimdi kamerayı falan arkadaşlar şey etmedim ya, şey of nasıl desem koymadım, artık koymayacağım çünkü yorumlar şey olmuyor. Neyse arkadaşlar, kanalıma aşağıdan gidip abone olun. Ben şimdi size kaç gün sonra video geleceğini falan söyleyeceğim. Bir haftada bir gelir ya da bir haftada 5-6 kere tane gelebilir bunlardan. Bu arada 20 aboneye ulaşan kişiye 10 lira vereceğiz. Bilmiyorum, 10 lira eder baba. Neyse arkadaşlar, fazla kafayı almayalım. O zamanki şimdi sizin ilk sorunuza geçelim.
Back to what I was saying. Could be us.
Evet arkadaşlar, ilk sorumuza hemen geçişimi yapıyorum. Arkadaşlar ilk sorumuz korku videoları ne zaman gelecek? Korku videoları arkadaşlar 2-3 hafta sonra inşallah korku videosunu atarım. O zaman lan <laughs> neyse, kamerayı kapattım falan filan arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Nedense kanalımız 7 abonede takılı kaldı, ilerlemiyor. Size bu geçişleri, sahneleri de falan göstereceğim falan filan. Kanalıma like, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz, bay bay.
To what I was saying. Could be us.